iki bin yirmi üç tayfa başvuru sürecine dair bilgilendirme videolarına devam ediyorum. E, Y K S başvurusu için ücret yardımını yapan belediyeler var. E, haberiniz vardır yoktur bilmiyorum. E, hangileri bunlar? İstanbul Bahçelievler, Kağıthane, İstanbul Bağcılar Belediyesi, İstanbul Bayrampaşa, Silivri Şile Belediyesi, e, Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Kahramankazan Belediyesi, İzmir Menemen Belediyesi, Denizli Büyükşehir, Bursa Kestel, Muğla Büyükşehir Belediyesi, e, Lüleburgaz, Samsun Canik, Samsun Çarşamba Belediyeleri, e, Kocaeli İzmit Belediyesi, Kocaeli Darıca Belediyesi, Balıkesir Burhaniye Belediyesi, Tekirdağ Çorlu, e, Nevşehir Ürgüp, Nevşehir Derinkuyu, Van Edremit Belediyesi, e, Aksaray Valiliği bütün son sınıf öğrencilerinin Y K S ücretlerini karşılayacağını, e, açıkladı Aksaray. Diğerlerinin şartlarını bilmiyorum. E, girip bakmanız gerekiyor. Benim bulabildiklerim bunlar. E, sizler de araştırma yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, bulunduğunuz ilçe veya il belki bu listede yoktur. E, sonradan açıklama yapmıştır. E, Y K S başvuruları da ücret yardım yapıyorlar. E, belediyenizi arayın, telefonu vardır, yoksa bile öğrenirsiniz. Kaymakamlığınızı arayın. E, böyle bir yardım varsa, e, bundan faydalanmakta fayda var. E, Y K S sürecine, başvuru sürecine dair bütün videolar var. Oynatma listesi yaptım iki bin yirmi üç Y K S başvuru diye. Aklınıza takılan bütün soruların cevapları orada mevcut. E, ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum zaten. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.